Soğuk, kış mevsiminde yüzmeyi sevenlerin sözlüğünde asla bulunmayan bir kelime. Filistin topraklarını vuran dondurucu havaya rağmen Gazze şeridinde onlarca bölge sakini yüzme etkinliğine katılmak için kıyı yerleşim bölgesinin kuzeyindeki Beyt Lahya kentindeki denize akın ediyor. Gazze'de Yüzmeyi Sevenler adlı yerel bir grup tarafından başlatılan etkinlik daha fazla Gazze'liyi kış mevsiminde yüzmeye teşvik etmeyi hedefliyor. Organizatörlerden biri ve aynı zamanda yüzme antrenörü olan Mahmut Mohra, Xinhua'ya yaptığı açıklamada her gün 50 kadar Gazze'linin kışın yüzme etkinliğine katıldığını belirtti. 40 yaşındaki antrenör, insanların kışın yüzmeyi mevsimin yaygın hastalığı olan gribe yakalanma korkusuyla önceleri reddettiklerini hatırlattı. Ancak bu durum insanların kışın yüzmenin sağlık açısından faydalı olduğunu öğrenmesiyle değişti. Mahmut Mohra, "Bizler Gazze'de yüzmeyi seven bir grubuz. Kışın her gün Gazze şeridindeki kıyı boyunca yüzmeye gelirdik. Grubumuzda özellikle kışın yüzme sporunu yapan bazıları 70'in üzerinde olmak üzere farklı yaşlardan erkekler bulunuyor. Bağışıklık sistemini güçlendirme ve kan dolaşımını hızlandırma gibi sağlık açısından birçok fayda sağladığı için soğuk suda yüzüyoruz," dedi.